Dostlarım hepinize merhabalar. Yine kazançlı bir airdrop'la karşınızdayız. Bugün BİTGET borsasının Türk kullanıcılara özel düzenlemiş olduğu airdrop'tan bahsedeceğiz. Dostlarım burada 5 dolar ödül kazanacaksınız. Referans başına 5 dolar ödül kazanacaksınız. Bunun için yapmanız gereken basit bir işlem var. Herhangi bir borsadan herhangi bir kripto para birimiyle 5 dolarlık miktar gönderin. BİTGET borsasına kayıt olduktan sonra burada bir kez al-sat işlemi yapın ve bu al-sat işlemini yaptıktan sonra beklemeye geçeceğiz. Bununla ilgili size birkaç bir şey daha söylemek istiyorum dostlarım. Öncelikle referans linkimizi buraya bıraktık. İstediğiniz referansı kullanmakla özgürsünüz. Daha sonrasında kayıt olup KYC işleminizi tamamladıktan sonra bakın buradaki duyuru sayfasına girmeniz önemli. Dostlarım burada yapacağınız şey aslında çok basit. Etkinliğe mutlaka kayıt olun. Buradan kayıt olmayan kullanıcıların ödülleri yansımayacak. Bakın burada bildirmişler 50.000 USDT ödülü var. Bu yaklaşık 10.000 kişi yapar. İlk gelen alır şeklinde olacak. Mümkün olduğu kadar yapmayı düşünüyorsanız erken hareket edin. Daha sonrasında burada spotlarda işte 5 dolarlık bir işlem yapmanız gerekiyor diyor. Burada herhangi bir miktarda yapabilirsiniz diyor. Ancak 5 dolar yapın. Garanti olsun, kenarda dursun. Daha sonrasında dostlarım etkinliğin ikinci kısmı da şu şekilde. Sizin yapmış olduğunuz referans linkinize kayıt olan arkadaşlar da işte 5 dolarlık bir işlem açıp spot ya da vadeli de herhangi bir işlem yaptığı takdirde hem siz hem onlar da ödül almış olacak. Yani 5 artı 5 dolarlık bir etkinlik olacak. Ödüller bitiş tarihinden sonra 7 iş günü içerisinde yatacak. Dostlarım ve bu ve buna benzer onlarca airdrop'tan anda haberdar olmak için Telegram kanalımızı da takip edebilirsiniz. Sorularınız, görüşleriniz olursa sohbet kanalımız da var. Hemen şuradan sohbet kanalına da girebilirsiniz. Buradan yazdığınız her soruya cevap veririz mümkün mertebe. Bizi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.